Listemizin ilk otomobili Volkswagen Polo. 1 litre Trendline manuel vitesli versiyonun liste satış fiyatı 93.700 lira. Bu motor 75 beygir güç üretebilmekte. Otomobili 170 km hıza çıkartırken sıfırdan 100'e 14.9 saniyede çıkıyor. 100 km şehir içi yolculukta ise 5.9 litre yakıt tüketiyor. LED gündüz farları, start-stop sistemi, Bluetooth ve USB multimedya sistemi, far sensörü, yokuş kalkış desteği, refakatçi aydınlatma sistemi, elektrikli 4 cam, elektrikli ısıtmalı yan aynalar ve manuel klima Polo'nun bazı donanımları arasında. 1.4 litre benzinli Mirror donanımlı Fiat Egea Sedan'ın liste satış fiyatı 95.100 lira. 1.4 litrelik 95 beygir gücündeki motor otomobili 185 km hıza çıkartabiliyor. Sıfırdan 100'e 11.5 saniyede çıkarken şehir içi 100 kilometredeki yakıt tüketimi 7.7 litre. Egea Mirror'ın bazı donanım ekipmanları ise şöyle: 17 inç alaşımlı jantlar, LED gündüz sürüş farları, dijital klima, hız sabitleyici, park sensörü ve geri görüş kamerası. Aynı motora sahip Urban Plus donanımındaki Egea Hatchback'in fiyatı ise 98.000 lira. Bu fiyatlar manuel şanzıman için geçerli. 1.5 litre Blue DCI 95 beygirlik dizel manuel Stepway'in liste satış fiyatı 98.900 lira. Otomatik vitesli versiyon henüz gelmediği için bayilerde 2018 model Stepway otomatiğin liste satış fiyatı 98.350 lira idi. 170 km hıza çıkabilen otomobilin yakıt tüketimi söylendiği gibi 3.8 litre ise gerçekten çok başarılı. Ön sis farı, hız ayar ve sınırlayıcı, yol bilgisayarı, elektrikli 4 cam, start-stop sistemi bu fiyattaki Stepway'in bazı donanım ekipmanlarından. 1.4 litre 140 beygirlik benzinli otomatik Astra Sedan Edition Plus'ın kampanyalı fiyatı 100.900 lira. Sıfırdan 100'e 10.2 saniyede çıkabilen bu otomobil 205 km hıza kadar çıkabiliyor. Şehir içi 100 km yoldaki yakıt tüketimi ise 8,5 litre. Edition Plus donanımda direksiyondan vites değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca manuel klima, yol bilgisayarı, yokuş kalkış destek sistemi ve 16 inç alaşımlı jantlar var. 75 beygirlik 1.5 litrelik dizel motorlu 2019 model Clio Joy 102.900 liralık fiyatıyla aslında listemizi biraz aşıyor. Bu fiyata alınan Clio'nun en büyük avantajı 100 kilometredeki 3.9 litre yakıt tüketimi. Bununla birlikte sıfırdan 100'e 13.1 saniyede çıkarken yaklaşık 170 km hıza ulaşabiliyor. Joy donanımda acil fren destek sistemi, hız ayar ve sınırlayıcı, yokuş kalkış desteği, LED gündüz farı, anahtarsız çalıştırma, elektrikli ön cam gibi donanımları bulabiliyorsunuz. Corolla bu yıl yenilendi. En ucuz versiyonu olan 1.6 litrelik benzinli Vision paketli Corolla lansmana özel 103.700 lira. 6 vitesli 132 beygir gücündeki Corolla 200 km hıza çıkabilirken sıfırdan 100'e 9.7 saniyede çıkıyor ve 100 km şehir içi yolculukta yaklaşık 8 litre yakıt tüketiyor. Vision donanımda 15 inç jantlar, LED gündüz farları, refakatçi aydınlatma, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, 4.2 inç multimedya, elektrikli 4 cam, hız sabitleyici, 7 hava yastığı ve yokuş kalkış destek sistemi bulabilirsiniz. Panda City Cross'un 1.2 litre 69 beygirlik versiyonu 94.900 lira. Bu otomobil sıfırdan 100'e 14.2 saniyede çıkarken 164 km hıza ulaşabiliyor. 100 kilometredeki şehir içi yakıt tüketimi ise 6.6 litre. Sürücü, yolcu ve yan perde hava yastıkları, elektrikli ön camlar, manuel klima, USB girişli, Bluetooth telefon bağlantılı multimedya sistemi Panda'nın standart donanımları arasında. 2019 model Kia Ceed Cool donanımlı 1.4 litre benzinli 100 beygir gücündeki manuel vitesli versiyonun liste satış fiyatı 99.900 TL. 6 vitesli bu model sıfırdan 100'e 12.6 saniyede çıkarken 183 km maksimum hız yapabiliyor. Bununla birlikte şehir içi yakıt tüketimi 100 kilometrede 7.3 litre. Manuel klima, 16 inç jantlar, otomatik yanan gündüz farı, refakatçi aydınlatma sistemi, 3.5 inçlik multimedya sistemi Kia Ceed'in donanımlarından bazıları. 1.5 litre 85 beygirlik dizel Trend donanım Fiesta'nın fiyatı 2019 yılında 98.000'den 104.500 liraya çıktı. Bu model 175 km maksimum hıza ulaşabiliyor ve 100 km şehir içi yolda 3.9 litre yakıt tüketiyor. Dizelden daha hantal olan 1.1 litre 85 beygir gücündeki modelin fiyatı ise 94.000 lira. Refakatçi aydınlatma, elektrikli 4 cam, manuel klima, yol bilgisayarı, 4.2 inçlik renkli ekran, yokuş kalkış asistanı donanımlarından bazıları.
1.3 litre Multijet 95 beygirlik dizel motora sahip Fiorino Panorama Pop versiyon 102.900 lira. Bu model 170 km maksimum hıza çıkarken 100 km şehir içi yolda 5.7 litre yakıt tüketiyor. Sürücü tarafında sürgülü yan kapısı olan Fiorino'nun elektrikli ön camları, Bluetooth USB bağlantılı radyolu MP3 çaları, sürücü yolcu ve yan hava yastıkları, elektrikli dış dikiz aynaları var. Dream donanım 1.3 litre benzinli otomatik Honda Jazz'ın liste fiyatı 102.000 lira. 102 beygirlik motoru ile sıfırdan 100'e 12 saniyede çıkarken 182 km son sürate ulaşabiliyor. Şehir içi yakıt tüketimi ise 5.4 litre. Direksiyondan vites değiştirebilme, start-stop sistemi, 5 inç elektrikli ekran, USB AUX Bluetooth bağlantılı multimedya, ısıtmalı ön koltuklar, manuel klima, yağmur sensörü, otomatik yanan farlar donanımlarından bazıları. Bu arada Civic Sedan 1.6 Premium'un manuel versiyonunun fiyatı 108 bin lira. Ama hurda indiriminden yararlanırsanız bunu 100 bin liraya alabilirsiniz. 4x2 1.3 litre benzinli 130 beygirlik motora sahip Dacia Duster 99.900 lira. 180 km hıza ulaşabilen bu model şehir içinde yaklaşık 7,5 litre yakıt tüketiyor. Donanımlarında ise otomatik yanan ön farlar, altı hava yastığı, manuel klima, hız ayar ve sınırlayıcı, start-stop sistemi ve elektrikli ön camlar var. 1.4 litre benzinli 4 ileri otomatik şanzımana sahip Hyundai i20 Style donanım 98.252 lira. 100 beygirlik motoruyla sıfırdan 100'e 13.2 saniyede çıkarken maksimum 170 km hız yapabiliyor. 100 km şehir içi yakıt tüketimi ise 8,5 litre. Yokuş kalkış destek sistemi, Bluetooth, AUX, USB bağlantısı, manuel klima, elektrikli 4 cam, Android ve Apple uyumlu 7 inç ekran, geri görüş kamerası, otomatik yanan farlar, viraj içi aydınlatma, LED gündüz farı, elektrikli ve ısıtmalı ayna donanımlarından bazıları. 1.4 litre 90 beygirlik benzinli motora sahip 2019 model Opel Corsa'nın Enjoy donanım otomatik şanzımanlısının liste satış fiyatı 96.200 lira. Bu model 175 km maksimum hıza çıkabiliyor, sıfırdan 100'e 13.2 saniyede alıyor ve 100 km şehir içi yolda yaklaşık 6.3 litre yakıt tüketiyor. Donanımlarında ise 7 inç dokunmatik ekran, USB AUX Bluetooth bağlantısı, hız sabitleyici, 15 inç alaşımlı jantlar, elektrikli ısıtmalı yan aynalar ve yol bilgisayarı var.
Signature donanım 1.2 litre benzinli PureTech motora sahip Peugeot 208'in liste satış fiyatı 98.858 lira. 3 silindirli 82 beygir gücündeki bu motor otomobili 175 km maksimum hıza çıkartabilirken sıfırdan 100'e 13.5 saniyede çıkıyor. 100 kilometrede şehir içi yakıt tüketimi ise 5.8 litre. USB'li ve Bluetooth'lu bağlantı, arka park sensörü, yol bilgisayarı, 15 inç jantlar, LED gündüz farı, elektrikli 4 cam, elektrikli katlanabilen ısıtmalı yan aynalar donanımlarından bazıları. 1.5 litre Fan Special Multi-Drive otomatik vitesli Toyota Yaris 97.900 lira. 111 beygir gücündeki motoruyla 175 km hıza çıkabilirken sıfırdan 100'e 11.2 saniyede çıkıyor. 100 kilometredeki yakıt tüketimi ise 6.2 litre. Yol bilgisayarı, manuel klima, yokuş kalkış destek sistemi, USB Bluetooth bağlantısı, elektrikli yan ayna, elektrikli arka camlar donanımlarından bazıları. Listemizin dışındaki bu otomobil Yaris'in sedan versiyonu.